Tamam. Şimdi ne oynayalım Burak?
Şunu.
Onu mu oynayalım?
Onu.
Tamam, oynayalım. Hangisini oynayalım o zaman?
Şunu.
En çok sevdiğin Lego hangisi Burak?
Büyük.
Hangisi? Şu Legoları oynayalım mı artık ya?
Şunu.
Bak. Şu Legoyu çıkardım.
Şunu.
Şu Legoyu buraya taktım. Sonra bunu da buraya taktım. Gerisini sen getirsene Burak. Diğerlerini de sen tak hadi. Tak bakalım. Takabilir misin? Al bakalım. Al bunları da sen tak. Burak bunları takmayı unuttu mu yoksa? Tak bakalım.
Düştü.
Evet, düştü ya.
Ağladı.
Kim düştü?
Su düştü.
İtfaiyeci adam düştü.
Üzüldü.
Ya şu polis arabalarına bir baksana.
Yardım var. İmdat, kurtarın bizi.
Kim kurtarsın bizi?
İfade.
İtfaiyeci adam kurtarsın bizi. Yangın olduğu zaman ne olacak? Gelip bizi kurtaracak. Ama eli öyle nasıl kurtaracak bizi Burak? Elini düzelt, acıyormuş kolu. Kolu çok acımış itfaiye adamın. Kolunu düzelt çabuk. Çabuk düzelt. Aferin sana. Çok güzel olmadı mı?
Anladı.
Olmadı mı?
Anladı.
Ama ben çok beğendim. Peki Legoları birleştirebilir misin Burak?
Saka.
Aa, Dubai şapka yaptın sen. Çok güzel. Biz de buradan biraz oyuncak beğenelim ya. Bak şuradan bir tane uçak alalım.
Bir tane sana lazım. Kocaman.
Evet, kocaman. Sonra bir tane... Burak bu ne? Bak şimdi sana ne göstereceğim. Bu ne?
Bardak.
Balta burada. Peki bu ne?
Kürek.
Evet. Peki bu ne?
Tırmık.
Evet, tırmık. Aferin sana. Peki o zaman bu ne?
Batak.
Evet, matkap. Harikasın. Peki bu araba hangi renk? Burak?
Yeşil.
Evet, bu araba yeşil. Peki bu çimento mikseri hangi renk? Hangi renk? Evet, sarı. Sarı renkte. Peki bu itfaiye arabası hangi renkte?
Kırmızı.
Evet, kırmızı. Harikasın.
Bindi.
Peki Burak bu ne?
Gemi.
Gemi. Baksana yüzüyor böyle fıçık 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 fıçık. Bunu da koyduk. Peki Burak bu ne ya?
Döner.
Evet, dozer. Peki bu araba hangi renk?
Yer. Kırmızı.
Evet, kırmızı. Doğru bildin. Peki bu ne?
Paket.
Ne yaparız bundan? Bir yap bakalım, göster.
Tak tak tak.
Göster bakalım nasıl yapıyorsun? Al çekici, çekici elini al, çekici elini al. Al çekici elini. Kırmızı araba da düştü. <gasps> O zaman peki Burak, bu kim?
Kaç tane anahtar?
Evet, Kaptan Amerika bu. Motora binmiş. Gidiyor.
Gidiyor. Gidiyor.
Evet.
Gidiyor.
Peki Burak,
Yardım ben.
başka hangi oyuncakla oynasak ki ya? Bak bu da dur.
Dur.
Stop.
Stop.
Evet. Peki Burak, bu ne ya? Burak. Burak, bunun ne olduğunu söyler misin? Burak. Ne yapıyorsun?
Bak. Bak.
Yere mi düştün?
Bak.
Evet, çok güzelmiş. Peki bu ne Burak?
Bolo.
Hadi bunu bil. Bu ne?
Yeni çatı.
Evet, deniz atı bu arkadaşlar. Peki bunun adı ne?
Tanır.
Thanos. Thanos. Işıklarını yakıyor. Peki bu kim Burak?
Anladım.
Evet, örümcek adam. Çok güzel. Peki bu araba ne renk?
Turuncu.
Evet, turuncu. Çok güzel. Doğru bildin.
Bu.
Harikasın Burak. Hepsini bildin.
Gidiyor.
Süpersin.
Gidiyor.
Nereye gidiyor?
Sarı.
Peki o zaman sana zor bir soru soracağım. Bu araba ne renk?
Zip.
Ne renk bu? Jeep.
Zip.
Ne renk?
Zip.
Evet, Jeep ama hangi renk?
Mor.
Evet, mor. Peki tekerlerinin içi ne renk?
Yuvarlak.
Yuvarlak. Rengi ne renk?
Bata.
Tekerlerinin rengi ne renk? Şuraları ne renk?
Turuncu.
Hayır, burası ne renk? Yeşil, yeşil. Tekerlerinin içi yeşil.
Yeşil.
Evet. Baksana şunlara, çok güzel. Ağzımıza sokmuyoruz ama oyuncağımızı. Arkadaşlarımız çok kızar ama bak. Üzülürler. Ağlarlar. Çok kızarlar. Olmaz. Bak burada da değirmen var. Bak böyle.
Yellow.
Ne varmış?
Yıldızlar.
Bak değirmen.
Değirmen ve kaykayları var. Sular buradan şıpır şıpır dökülüyor. Sonra değirmeni döndürüyor. Gördün mü? Bu ne ya?
Tamam.
Kovanın kapağı. Ne renk bu?
Evet.
Ne renk bu?
Evet.
Hayır, rengi ne renk?
Sarı.
Sarı. Evet, doğru bildin.
Çıkın kızayım.
Peki Burak, senin sarı bisikletin nerede? Bir havaya kaldır bakalım. Çok güzel oldu.
Mata.
Sarı bisikleti hala göremedim Burak.
Mata. Mata. Mata olur.
Sarı bisikleti getirmeyeceksin galiba, anlaşıldı. O zaman ben gidiyorum Burak.
Mata.
Sarı bisikleti getirmeyeceksen.
Bak.
Ben gidiyorum o zaman. Üzüldüm çünkü. Çok üzüldüm.
Bak.
Ağladım. O ne?
Motor.
Ne renk o?
Kırmızı.
Kırmızı motor.
Kayıyor. Kardaktan kayıyor.
Kaydıraktan mı kayıyor? Oh! Kaydıraktan kaymış. Burak, burada ne kadar çok yerde oyuncak var böyle. Hepsini yere atmışsın ya.
Kırmızı.
Neler yapmışsın sen burada?
Bak.
Burak.
Bak. Kırmızı.
Evet.
Kardaktan kayıyor.
Evet, çok güzel. O zaman arkadaşlarına bay bay der misin Burak?
Su. Ama.
El sallar mısın?
Ama.
O zaman gidiyorum ben. Görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Ama.
Bay bay.
Ama. Ama. Ama.
Olmaz.